Merhaba, merhaba değerli takipçiler, değerli izleyenler. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Herkes burada mı? Sadece 3 kişi var. Bekleyelim biraz. Ebru Şahin'den söz edeceğim bugün arkadaşlar size. Ebru Şahin benim de beğendiğim bir oyuncu ve çok seveni var, çok fanı var. Ebru Şahin'in Hercai dizisinde oyunculuktaki çıkışını perçinlemişti Ebru Şahin ve çok çok iyi bir yere geldi. Şimdi Destan dizisiyle de çok beğeniliyor. Akkız'ı başarıyla oynuyor, başarıyla canlandırıyor. Hercai'de Reyyan karakterine nasıl güzel bir hayat verdiyse Destan dizisinde de aynı başarısını sürdürüyor Ebru Şahin ve özel hayatında Ebru Şahin evlenecek mi evlenmeyecek mi çok merak ediliyor. Herkes çok merak ediyor. Evlenecek mi evlenmeyecek mi? Ebru Şahin'in işiyle ilgili çok daha güzel yerlere gelebilmesi için onun kafasının meşgul olmaması lazım. Profesyoneller hep böyle düşünür. Özellikle menajerler hep böyle düşünür. Kafasının meşgul olmaması lazım. Sadece işine odaklı olması lazım ve işinde çok başarılı olması lazım. Eğer oynadığı dizi çok başarılı olursa, reytinglerde çok iyi yerlere gelirse oyuncuya da çok iyi reklam teklifleri gelir. Dolayısıyla hem oyuncu kazanır hem menajer kazanır hem oyuncunun önü açılır. Yeni diziler, yeni güzel anlaşmalar ve oyuncu yükselişini hızla sürdürür. Bunu yapabilmesi için de özel hayatında çok mutlu olması lazım. Ebru Şahin'in özel hayatında mutlu olduğunu biliyoruz. Bize yansıyan o şekilde. Cedi Osman hakikaten çok karakterli bir çocuk, çok karakterli bir genç ve sevdi mi tam seven bir genç Cedi Osman. Bunu Ebru Şahin'le ilişkisinin geldiği noktada çok iyi anlıyoruz. Ebru Şahin'e çok güzel, çok değerli bir yüzükle evlenme teklifinde bulunmuş olması onun ilişkide ne kadar samimi olduğunu gösteriyor. Cedi Osman'ın ilişkide ne kadar ve sevgilisine ne kadar büyük değer verdiğini gösteriyor. Bu Ebru Şahin için de çok güzel bir şey. Aşkını son derece sessiz ve Anlamlı bir şekilde özel hayatını sessiz ve anlamlı bir şekilde yaşıyor. Ve Ebru Şahin'in evlenmekle ilgili hiçbir kaygısı yok. Çok güveniyor. Cedi Osman'a çok güveniyor, çok inanıyor ve Cedi Osman'ın kendisiyle Ebru Şahin istediği zaman evlenebileceğini biliyor. Bana Ebru Şahin'den yansıyan bu şekilde. Benim edindiğim izlenim bu. Ve Ebru Şahin'in yayınlanan bir röportajından size söz etmek istiyorum. Ebru Şahin NBA takımlarından Cleveland'da oynayan Cedi Osman ile ilişkisini anlattı diyor röportajda. Cedi de ben de sevdiği işi yapan ve tanınan kişileriz ama hayatımızı bunun çevresinde şekillendirmiyoruz diyor Ebru Şahin. Bir insanla kurduğun gönül bağının saldırılara bu kadar açık olması zor. Yine de biz etrafımızdaki sevgi çemberine odaklanıyoruz. Yani gönül bağını demek ki Ebru Şahin'e göre Cedi Osman'la kendisine demek ki sürekli olarak sosyal medyada gider yapanlar var. Bundan çok rahatsız. Bu kurduğu cümleden bu anlaşılıyor. Oysa Ebru Şahin'in çok fazla seveni var. Çok çok fazla seveni var ve bana göre bir oyuncunun kendisine olumsuz yazanlar, olumsuz tavır alanlarla ilgili konuşmaması gerekir. Önüne bakması, içine bakması lazım. Eğer bu böyle sıkıntılar varsa bunu avukatlar halleder. Menajerler, avukatlar halleder. Oyuncunun böyle şeylere kafa takmaması lazım. Çok sayıda da olabilir bunlar. Çok sayıda. Ya görmüyor musunuz? Serenay Sarıkaya'nın yolunu kesiyorlar. Yani Hadise'nin evinin balkonuna giriyorlar. Bunlar fanatikler. Fanatikten de öte bunlar artık. Yani ruhen de sıkıntılı kişiler. Sosyal medyada ünlülere maalesef böyle dadananlar çok var ve gerçek hayatta da var. Çok var. Sadece bizde değil, yurt dışında da çok var ve böyle olaylar hep yaşanır ve yaşanacaktır da. Bunu bir röportajda gündeme sorulmadan hele gündeme getirmek doğru değil. Ebru Şahin'in bu anlamda moralini bozmaması, yüksek tutması gerekir diye düşünüyorum. Önceliğimiz hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışırken, iyi akşamlar Lena.
Önceliğimiz hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışırken adımlarımızı insanların hayatında etkili bir yer bırakabileceğinin bilincinde olarak ve ince bir süzgeçten geçirerek atmaya çalışmak önceliğimiz. İlham olabilmek, cesaret verebilmek ve birilerinin hayatına dokunmak. Güzel. Yani bütün ünlülerin gayesi aşağı yukarı bu. Bunu zaten sizden beklenen de bu ünlüler. Bizim alkışlarımızla, ödediğimiz vergilerle, paralarla, ne vergisi diyeceksiniz? İşte televizyon vergisi, televizyonlara elektrik parası seyretmek için ödenen, ne bileyim ben reklamları izlemek, şunlar bunlar, hep bunlar insanların yaptığı fedakarlıklar. Sizin programınıza reyting vermek, izlemek, dizileri izlemek, insanların yaptığı hep size verdikleri, yaptıkları. Bir yere geldiğiniz zaman da tabii ki insanlara dokunacaksınız, faydanız olacak, iyilik yapacaksınız. Bunlar ünlülerden beklenenler hep. Bir gün arayıp her şeyi bıraktım, tropikal bir adadayım diyebilecek bir yönüm var diyor. Kaçacak. Cedi'yi de al yanına, yalnız kaçma, kaçacak, kaçacak. Bir gün arayıp her şeyi bıraktım, tropikal bir adadayım diyebilecek bir yönüm var diyor Ebru Şahin. Cedi ile birbirimizi bulduk diyor. Evet, buldunuz. Cedi ile ilk günden beri hiçbir şeyimiz planlı değildi. 2 sene önce böyle bir ilişki yaşayacağımı söyleseler aynı şehirde bile biriyle böyle bir duygu yaşayamam derdim. Ama bu bana hayatın hiç anlamadığım bir yanını gösterdi. Mesafelerin zorlayıcı olsa da aranızdaki bağı daha güçlü ve gerçek kılabileceğini. Ya adam adam çünkü. Cedi Osman adam. Cedi Osman mesafe falan tanımıyor ki. Adam Mardin'e gitti ya. Yani Amerika nereye, Mardin nereye? Kalktı, sürpriz yaptı. Sete gitti sevgilisini ziyarete. Zaman bizi nereye götürür bilmiyorum diyor. Olur mu öyle şey? Adam sana evlilik teklif etti, yüzük taktı. Artık bu laf söylenmez. Söylenmez. Demek ki şu anda evlenmeye niyeti yok. 2 kere 2 4. Kaçmış 2 kere 2? 4. Yok ya. 4 değil. Zaman bizi nereye götürür bilmiyorum. Ama akışta olmaya ve birbirini bulduğuna inanan iki insanın başka bir düzen inşa etmek için daha fazla motivasyon ve enerjisi olduğunu biliyorum. Yani çok uzatmış burada. Evlenmek için motivasyonumuz var demek istiyor. Ama şu anda evlenmeye niyetimiz yok diyor. Söylediği bu. Benim yok diyor. Yani benim Cedi Ebru Şahin'e çok aşık. Ebru Şahin de Cedi'yi seviyor. Cedi'ye hadi evlenelim dese bence Cedi Osman evlenir.
Kalp aynı heyecanla atarken uzaklık sadece coğrafi konumu belirler. Bak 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 bak. Bir de 14 saat uçak yolculuğunu belirler. Buradan bir uçağa sevgilinin olduğu yere gitmek 14, 15, 16 saat. Vav vav merhaba. Vav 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 vav. Nick'in adı vav vav. Nick vav vav. Zaman bizi nereye götürür bilmiyorum diyor. Yani adam sana evlenme teklif etmiş. Çok aşık. Sen de onu seviyorsan niye böyle belirsiz konuşuyorsun ki? Cedi ile evleneceğiz. Ama şu anda tarih veremem de. Niye demiyorsun? Ünlüler böyledir. Ünlüler böyledir. Ebru Şahin bunu kapmış, başarmış. Artık Ebru Şahin de yani ünlüler kategorisinde yerini almış. Düğün aniden de olabilir, uzak bir tarihte de plan program yapmadık. Olmaz böyle bir şey. Böyle düğün olur mu ya? Böyle bir şey olmaz ya. Olur mu böyle bir şey ya? Allah aşkına ya. Olur mu düğün aniden? Ne bu ya? Aniden de olabilir, uzak bir tarihte de. Oldu. Yapımcın duysun bunu bakalım ne yaparsın? Yapımcı sana izin verir mi? Dizi devam ederken evleniyorum diyebilir misin tatile girmeden? Düğün aniden de olabilir diyorsun. Düğünün aniden olması yani 5 aydan önce aniden olmaz düğün. 5 ay sonra düğün dizi tatile girecek. Şöyle demen lazım. Düğün 5 ay sonra da olabilir. Daha sonra da olabilir. O zaman inanırım. Olur mu öyle şey ya? Dizin devam ediyor. Sana kim izin verir evlenmek için? Dizin batsın, olur mu öyle şey? Yani. Peki arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Ebru Şahin'e mutluluk diliyorum. Cedi Osman'la Ebru Şahin'e mutluluk diliyorum. Ebru Şahin'in belirsizliği de beni şaşırttı. Ben Ebru Şahin'in o evlenme teklifinden sonra, o yüzük takıldıktan sonra, sevgilisinin ona olan o yaklaşımından sonra evlenmeye her an hazırım. Tatile girince dizi evlenmeyi düşünüyoruz falan demesini beklerdim bu röportajda. Demek ki o yüzük takma işi de yani bir şeymiş, bir gösteriş gibiymiş yani. Yani zaman nasıl böyle belirsiz olabilir ki yüzük takıldıktan sonra? Bu yaz evleneceğiz ya da 2023 yazında evleneceğiz diyebilir. Röportajda samimi bulmadığımı da söylüyorum arkadaşlar. Peki, beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz abone olun. Hanker videosu mu çekelim? Hanker mi gelsin? Survivor'da çekmek istiyorum. Bunu yükleyeyim, geliyorum.